Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildiğimiz eşleri dışında Hristiyan eşi var mı?
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yok. Yok.
Bir internet sitesinde böyle bir şey okumuş.
Yok. Yalnız internet sitesinden ilim alınmaz.
Onu anlatıyor.
Yani o yani hüccet olan, ilminde efendim şey olan, alimliği sabit olan ehl-i sünnete göre bir alimin beyanı dışında o internetlerden, gazetelerden fıkıh fetva alınmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün eşleri Müslümandır. Bütün hepsinin isimleri kitaplarımızda. Benim Arifan yayınlarında Siyer-i Nebi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir siretiyle ilgili bir kitabım vardır. Siret-i Nebeviye mi adını da tam unutuyorum. 40'lı oldu eser, karıştırıyorum. Onda mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları, cariyeleri, efendim kendisiyle birleştiği cariyeleri, birleşmedikleri hepsinin isimleri de yazılıdır. Hanımlar hakkında malumat da vardır. Bütün eşleri hakkında kısa kısa, bazısı hakkında uzun.
Risale-i Ahmediye ayrı bir eser mi hocam?
Yok, Risale-i Ahmediye benim risalelerimin tümünün adıdır.
Tamam hocam.
O numarası varsa arkadaşlar, Siret-i Nebeviye, kaçıncı numaralı kitap?
Onu arkadaşlar
Onu bana söyleyin, insanlara ilan ediyoruz. Oradan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini, vasıflarını okusunlar.
öğrenebilirler.
Efendim hepsi Müslümandır, Hristiyan yoktur.